Arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün cezalı challenge oynayacağız hep birlikte. Ama İlayda küçük olduğu için bize katılmayacak. İlayda getirsene benim o. Tamam hadi.
Çek.
<laughs> Hadi.
Haydi ama. Haydi.
İlayda'yı omzuna al. Yok de devenin nalı. Arkadaşlar kardeşim eşeği sırtıma almak zorundayım.
Çök.
Bilmesin.
Eğer yapamazsa bu kaptan e, cezaları çekecek.
Tutar. İyi tutar. İyi tutar. Bak. İyi bak.
Dur kaldıracağım.
Anne. Ay.
Hani İpek'i bile omuzuma alırım diyordun Hasan.
Ya ben dur yerde alamıyorum. Bir dakika. Şuraya çıksana. Şuraya çık.
Ne gülüyorsun abi? Abi.
La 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 şa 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 la la la.
Evet yaptı arkadaşlar, bu görevi yaptı.
Tamam.
Artık İlayda in.
Anne.
Tamam. Hasan cezadan kurtuldu. Ali sıra sende.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika boyunca tek ayak üstünde dur. Ne var? Bir dakika ama. Say bakayım.
Bir dakika kağıda bakayım hadi.
Ali karşıya geç.
Attım ben kağıdı. Nereye attım ben ya?
Karşıya geç hadi. Tamam Ali abi hadi.
Neyse hadi.
Aa burada.
Tamam hadi ya başla.
Ali bizden önce.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş,
Beş, altı, yedi, sekiz.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Güzel.
Şimdi geri sarıyorum. Titanic.
Tamam. Evet, sanırım oldu.
Tamam.
Hayır.
Tamamladı. Ali ve Hasan cezasız kurtuldu.
Hayır bende. Bende.
Sen de.
Hafif lan. Bir daha. Bir daha.
Bir şişe suyu bitir.
Vay ya.
Suyu doldur.
Tamam getiririz. Hemen lütfen doldur.
Ne yapacağız amına koyayım?
Başla hadi.
Başlıyor. İyi bak bana.
Bence bitiremeyecek.
Evet.
Niye bitiremezsin? Sanki bomba açıyor, bitirir.
Öyle yapalım.
Aha.
Abi çok kötü. Çok, çok kolay içerdim ben de. İçmiyor ki, çok az az içiyor.
Hmm.
Dik kafana.
Zayıf ya, midesi almıyor.
Bu arada ben onu şimdi iki şey içmiştim.
Hadi İpek biraz daha sonra, yoksa cezalar var.
İçmiyor ki.
Evet.
İçiyor bak, belli içiyor.
Hadi bırakma İpek, bırakma lütfen.
Hiç içmiyor, çok belli ya.
İçiyor içiyor. Baksana su azaldı Hasan.
Benim kardeşim Karola. Saçsız.
Ali'm terleyip ha.
Hadi İpek, hadi az kaldı.
Haydi. Haydi abla.
Gamzesi var, bakın bana bak.
Hadi bitti bitti bitti.
Benim arkadaşım.
Oo! Evet bitirdik, cezadan kurtuldu. Sıra bende.
Karnım. Ben yiyorum.
Umarım güzel bir şey çıkar.
Ya Yusuf abi çeksene.
Hayatımda gördüğüm en gerizekalı insan altı.
İlayda'ya bir dakika boyunca döndür.
Oh. Oha.
Kalk. İpek senin bulduğun şeye. Dur kız, böyle yapamam ben.
Bismillah.
Özlem orada değil, biraz git de. Dolap var mı?
Bir sayıda ben. Anne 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 anne.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok
<laughs> Başım dönüyor. Kız kendini bırakma.
Mevlana Özlem.
Tamam.
Bitti mi?
Hayır. At beni yatağa.
Mevlana'dan ders
Bitti mi?
Hayır.
aldım. Döndü Mevlana gibi.
Ah. Yeter.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Mesnevi'den ders aldım.
Neden dünyayı döndürüyorsun?
Kelebek görse ömrü uzar, şu gülüşe bak.
Tamam hadi kalkın. Ee, Ali'de. Beynim dönüyor.
Hayır İlayda'da.
Hasan'da.
Bende. Bende. İlayda ceza çekmiyor ki.
Oy.
Ben kusmayacağım.
Ne oldu?
on tane şınav çek. on kere şınav çek. Yes. Çekerim lan şınavdan kolay ne var oğlum?
On
Çeker misin?
beş beş beş.
kere ha. On kere.
Oh. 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 Hayır. Dur arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Yenisini yapabilir miyiz?
Ceza.
Allah kahretsin olmuyor. Dur lan, bu, bunlar kötü şeyler çıkıyor.
Hepsi kötü çünkü.
Dur. Ali'yi kucağına al.
Kucağına.
Yes. İn aşağı şöyle şey.
Hayır.
Öyle değil, benim demin İlayda'ya aldığım gibi.
Hayır. Ya ben böyle halim ya. Başka ceza olsa olur lütfen. Hayır olmaz.
Bunu bir deney yapamazsan başka ceza yani.
Yok.
Dua edeyim mi? Hayır.
Kaç?
Benim demin İlayda'ya aldığım gibi.
Ya kalkmıyor. Benim az önce attım bu muydu?
Pul biber ye. Hemen getirip geliyorum.
Bir ölümün arası, bu benim parası. Yine bakın hele güzel bir şey mi?
Bakın.
Limon tuzu ye.
Çekme ha.
Yani. Oha, o hepsini mi?
Evet. Pul biberi getirdim.
Oha yani.
Oh.
Oha. Ver. Şimdiden başım döndü arkadaşlar.
Ye.
Oy.
At ağzına.
Allah şunu.
Açın lan kapıyı.
Ya.
Hasan yiyeceksin.
Ya başka ceza ver lan, bu olamaz. Ben kaybettim, başka ceza.
Başka ceza yok.
Hasan, hiçbir şey beceremiyorsun.
Bütün karakter geçti ya.
Acı biber ye. Başkası verdi lan bana.
Ya pul biberi yiyeceğine acı biberi.
Gidin getirin lan. Acı biber. Tamam bu. Acı biber. Ben aldım, sıkıntı yok.
E, onu ye de şükür diyeceğiz artık.
Ya, ya beni çekmeyin.
Yani.
Yeter bu kadar. Yeter.
Bunu yaparsanız dayak yersiniz.
Arkadaşlar bence bu kadar yeter çünkü video çok uzadı Hasan'ın sayesinde.
Al iç.
Beceriksiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu kadar mıydı benim de cezam var.
Hoşçakalın.